Bugünkü konumuz polis akademisi, Freddy ve şey, Ankuş. Ankuş benim anasını satayım. Bir kadın var, tapuyu vermiyor kadın. Tapuyu ver amını sikerim sen la. Tapunu ver amına korum sen la. Tapuyu ver amını sikerim sen la. Tapuyu vermiyor. Evine baskın yaptım. Motorsaykomu aldım. Bunun evine, bu kadının evine motorsaykoyla girdim, motosikletle girdim. Karışamazsın lan bana. Motosikleti istediğim yere park ederim lan. Otoparkçıları öyle bir dövdüm ki şurada var ya, otoparkçıları öyle bir dövdüm ki var ya. Ondan sonra tamam mı? Mahoniyim ben, polis akademisinde Mahoniyim. Hey bro, oh koca kafan kıçından ne kadar büyük bro. O koca kafanı kıçına sokarım bro. Ondan sonra bu polis akademisinde çocuklara eğitim veriyorum. Çocuklar bakın, bomba atma. Bayıra doğru atın lan bombayı, bombayı oğlum. Uzağa atın diyorum lan size. Yakına atıyorsunuz bombaya. Otur, oturturum bak sizi. Bombaya oturturum. Bombaya oturturum. Eh. Ondan sonra bombaya oturturum lan sizi. Ulan bombanın pimini çekmişsiniz amanım. Yemişsiniz lan bombayı. Bomba <laughs> yaptık. Polis akademisinde bomba yaptık. Bomba. Bomba yaptık polis akademisinde. Ondan sonra tamam bu e, bombayı patlatmışlar, gitmişler. Bayır, bayır domuzları. Bak bayır domuzlarının yanına kapatırım sizi. Bayır domuzunun yanına kapatırım sizleri. Var mısın yok musun dayım? Ondan sonra tamam mı? Ben şeyim, eşim ben. Eş benim. Eşim lan ben, anasını sattım. Ondan sonra benim kutumda kutumda elli bin, elli bin dolar geldi. Kabul etmiyorum lan. Yokum lan anasını satayım. Yokum anasını satayım. Kabul etmiyorum lan. Kutuma gideceğim lan ben. Kutuya gideceğim. Kutunun içinden <laughs> kutunun içinden şey, bir kutunun içinde fare var. Bir kutunun içinde de yılan var. Yılan. Ana hangi birini seçsem acaba be? Kutuyu seçtim. Kırmızı kutuyu seçtim.
Ondan sonra kırmızı kutuyu seçtim. Yılan çıktı, yılan çıktı, yılanı, yılanın kellesini kestim, yılanı kestim. Yılan yiyeceğiz lan bugün. Menüde yılan pişirdim lan, yılan, kobra. Kobramla beraber mahoniyim ben. Kobramı saldım. Ondan sonra şeyler var. Aşiret. Aşiret de bir kız var. O kızı kaçıracağız. Mahoniyim ben çocuklar. O kızı kaçıracağız. Azusen lan bu kızın adı Madubala. Madubala diye bir kız. Madubala bir tanem. Bak her şey bende var Madubala. Zenginlik, para, her şey bende var Madubala. Şöyle göstereyim be. Paralarım anası satayım, paralarım. Paralarım be, şöyle göstereyim be. Para, para bende be, para bende anasını satayım. Para bende anasını satayım. Madubala, bu parayı veriyorum sana, benimle geliyorsun Madubala. Fazla uzatma, korumalar. Tutun lan şu kızı. Getirin ben anasını satayım. Ondan sonra bugün maaşımı daha yeni çektim. Çalışıyorum. Şeycide çalışıyorum. Ee, şey e, ticaret. Ticaret işindeyim. Ticaret. Dış ticaret işindeyim. Ondan sonra tamam ticaret yaptık. Geçenlerde battaniye sevkiyatı yaptık. Battaniye sevkiyatı yaptık. Hey çaylaklar! Çaylaklar toparlanın lan! Herkes toparlansın çaylaklar! Eğilin lan önünde. Gidin Madubala'nın evine gidin. Madubala'nın anasına şey götürün lan. Şey yaptım, kumpir. Kumpir yaptım. Gidin Madubala komşu. Madubala, Madubala'nın anası nerede lan anam? Anasından istemeye gideceğim. Madubala'yı istemeye gittim. Bunların evi, şeyin evi, Madubala'nın anasının evi bir kokuyor. Abuş anası gibi kokuyor lan. Bu ne lan, abuş anası gibi kokuyor lan. Ondan sonra kumpir getirdim lan. Yüzüğü de aldım tamam. Madubala gel bir tanem. Madubala diye bir kadın var. Hint, Hint bir kadın. Hindistan'a gittim. Madubala virajım ben, viraj. Virajım ben. Ölme bebeğim tamam. Ölme geldim. Ondan sonra şey hastaneye götürdüm kadını. Ölmesin doktor kurtar. Şu kadını kurtar doktor. Doktor sana istediğin parayı veririm sana. İstediğin kadar para veririm sana. Doktor kurtar. Ölmedi değil mi? Ölmedi, ölmedi ya, ölmedi lan. Şöyle elektroşoku verin lan, elektroşoku verin, bastırıyorum. Öldü diyor ya, ölmedi ya. Ne ölmesi be, ölmedi anasını satayım. Ölmüş kadın ya. Lanet olsun, ölmüş gitmiş kadın be. Ondan sonra tamam mı?
Fredi, Fredi'nin maaşını ben ödüyorum. F- Fredi'nin maaşını ben ödüyorum. Fredi gel. Bak elli tane adam var. Bir yere bir yere pusmuşlar, orada duruyorlar. elli tane adam var. Bir yerde kamp, kamp yapıyorlar. Orayı bas, onları korkut gel. Sana sana on bin dolar para lan, tamam mı? Fredi. Fredi korkuttun mu lan? Korkuttun mu lan? Fredi hatta kal lan, konum at bana. Korkuttun mu lan? Amına kodum çocuklarını. Korkuttum mu lan? Korkuttum diyor. Tamam. Tamam Fredi. O sonra tamam mı? Polis ankuşum ben tekrar. Tapu ne oldu be? Tapuyu ver dedim lan. Tapuyu ver dedim, senin feriştahını sikerim ha. Tapuyu ver dedim lan. Tapuyu ver. Tapuyu vermiyor ya. Bir türlü vermiyor. Motosikletimi evin içine koydum. Ondan sonra tapuyu vermiyor. Ankuş'un anası tapuyu vermiyor bir türlü ya. Tapuyu gizlice aldım, çömlekçiye götürdüm. Ankuş'un anasını çömlekçiye götürdüm. Çömleğin içine bomba, bomba koydum. Bombanın içine de peynir koydum. Peynire gelmiş, onu peynirin içine girmiş böyle. Ondan sonra peyniri al oradan işte ve peynirin içinde kağıt var. O kağıdı bana getir. O kağıdı al diyor peynirin içinden. Ondan sonra bu şey çömlekçide çömleğin içinde kağıt var. Onu bulmam lazım. Oraya saklamış. Çömleğin içine, evin içinde çömlek var. Çömleğin içinde kağıt. O tapu, tapu kağıdı var. Bulmam lazım lan. Nerede lan? Şu şey, e, şey cihazımı, dürbünümü aldım, dürbünümü etrafa baktım, kimse yok lan. Evet buldum lan, tapuyu buldum. Ev benim oldu be, tapuyu buldum be. Ondan sonra tamam mı? Freddy'yim ben, Freddy. Bu İsrail savaşına gittim. Freddy olarak, Freddy olarak savaşa gittim. İnsanları korkutmaya gittim. İsrail, İsrail basın mensupları, İsrail basın mensupları. Toparlanın lan. Ondan sonra çocuklar bakın bomba var, her şey var, gelin. Ya tamam çocuklar, tamam savaşı durduracağım lan, savaşı. Ötmeyin lan, tamam lan. Savaşı durduracağım, tamam. Tamam lan, yapacağız bir şeyler, tamam. Basın mensupları tamam. Herkes toparlansın. Tamam ben savaşı durduracağım. Tamam lan, tamam diyorum lan. Savaşı durdurmaya gittim İsrail'e. İsrail'e şey e, tersaneye gemimle beraber gemimle e, şey Cemimle beraber gittim. Gemiyle gittim. on, on günde gittim. Let it die. Let it die yaptım biraz da orada. Salamura yaprağı topladım. İsrail, İsrail'de ormanlarda salamura yaprağı topladım. Ondan sonra salamura yaprağı, ee, bu salamura yaprağı şifalı. Şifalı. Madubala hasta. Madubala getirdim İsrail'den. Getirdim Madubala salamura yaprağı işte ne bakıyorsun be? Anten ne bakıyorsun dedim sana. Anten bakma dedim salamura yaprağı işte al al bebeğim. Var mısın yok musun da kutuma gittim. Kutum içinden şey çıktı, teyip çıktı, teyip lanet olsun be, teyip çıkmış kutunun içinden. Ondan sonra kutunun içinden teyip çıktı, teyip çıktı. Ondan sonra Ondan sonra bir kutu daha var. Bir kutu seçme hakkım daha var. Tamam lan. Kutuyu seçtim. Kutunun içinde kobra var. Bu sefer de kobra çıktı. Kobra çıktı. Ondan sonra tamam mı? Var mısın yok musun ha? Madubala'yı götürdüm Madubala. Madubala'yı kutunun içine soktum. Ondan sonra tamam mı? Davenport. Davenport. Tamam kutu getir bana. Sağlam bir kutu getir. Sağlam bir kutu getir tamam. Jopumu aldım lan. Joplarım lan sizi. Neredesiniz lan? Kutuyu kim çaldı lan? Var mısın yok musun? Da kutuyu, kutumu kim çaldı lan? Kutuyu kim çaldı lan? Söyle. Kara kutu koydum. Var mısın yok musun da kara kutu koydum bitti. Bugünkü konumuz tuzak. Ondan sonra şey e, tuzak, bez bebek ve İsrail savaşı. Ondan sonra şeyde Umut Yörükoğlu'yum ben. Umut Yörükoğlu'yum. Demir diye bir adam var. Demir'in avukatıyım. Avukatıyım. İçeriye girmiş bunu hapishaneye atmışlar, beni arıyor. Ne var lan? Ne var lan? Şımarma lan o kadar. Şımarma, aklını alırım senin ha. Sen e, Demir'e ben düşmanım. Demir'e düşmanım. Benim işporta dükkanında çalıştı. Demir benim saksı, saksı fabrikamda çalıştı. Demir lan, lan Demir. Bak yarın geliyorsun benim mekanıma geliyorsun. Konviktör. Konviktör makinasını da al. Hemen gel lan, fazla uzatma. Fazla uzatma, sikerim belanı. Sikerim belanı, fazla uzatma. Ondan sonra bu Demir, Demir'in oğlu var.
Der, de, Demir'in oğlu var. Bunun oğlunun adı Cemşit. Cemşit diye bir oğlu var. Oğlu benim dükkanıma geldi. Çorbacı dükkanıma, Undertaker. Undertaker'ın vasiyeti <laughs> Undertaker dedi ki benim taytımla gömün dedi. Undertaker'ı gördüm. Undertaker'la beraber çorbacıya gittim. Umut Yörükoğlu'yum ben. Umut'um, Umut Yörükoğlu'yum. Ondan sonra bu Demir'in işini bitireceğiz tamam lan çocuklar. Asaf, Asaf, Bani, Misty, Misty Bani, Asaf, Mystical, Mystical, ondan sonra Journey, Arif, Cemşit, Cuma, hepiniz toparlanın lan. Demir'in işini bitireceğiz lan. Orada gitmiş oğlum, bakın orada babanızı, babanızı felç etmişler anasını satayım. Demir babanızı felç etmişler, orada yatıyor lan. Yatalak, yatalak orada her gün temizliyorum bunun altını, altını Umut. Her gün temizliyorum sizin babanızın altını anasını satayım ben. Demir beni arıyor. Ne var lan Demir? Senin işini bitireceğim oğlum. Bu sefer işini bitireceğim. Yandın oğlum sen. Bittin oğlum, bittin. Demir hapishaneye girmiş. Avukatımı istiyorum de. Ne var lan, geldim amına koyayım. Ne var lan? Geldim anasını satayım. Demir'e barkaç. Barkacın içine yoğurt koydum. Yoğurt <laughs> gönderdim. Hapishaneye yoğurt gönderdim. Al lan ye işte lan. Yoğurt lan. Yoğurt ye, ye lan işte. Ondan sonra tam bu Demir, Demir'in öğretmeniydim. Demir'in öğretmeniydim ben. Yaramaz bir çocuğun teki. Yaramazın teki. <laughs> Domates, sınıfa patates getiriyor. Patatesin içine fitil sokuyor. Fitil. Fitil atıyormuş. Adamlara fitil atıyormuş. Ondan sonra ondan sonra boxer'ını atıyormuş adamlara. Böyle bir şey var bu. Ne yaramaz çocuklar. Gel lan buraya Demir. Çöz bakayım şurada asal sayılar, asal sayılar, ardışık sayılar verdim. Buna ödev verdim. Bisküvi, bisküvinin içinde kaç tane şey var? Ee, bisküvin, bisküvi kaç gram dedim. Bu ödevini ezberle gel. Tamam mı çocuğum benim? Ondan sonra tamam bu Demir yanıma geldi. Bana diyor ki Pinokyo'yu, Pinokyo. Pinokyo'nun mekanına gittik. Şey, e, postal, postal sevkiyatına gittik. Benim postallarımı çalmış. Benim postal fabrikamda çalışıyor bu Demir. Postalları çalmış, orada ka- kasayı aşırmış. Kasamın içindeki şeyi çalmış. E, bizon, bizon, e, bizon Bizon parmağı e, kestim. Bizon parmağı. Ondan sonra bu bizon parmağını aşırmış, aşırmış. Bizon parmağını aşırmış. Ondan sonra tamam mı? Umut, Umut Yörükoğlu'yum ben. Çocuklar, Demir'in işini bitireceğiz lan, Demir'in işini. Hapishanedeymiş oğlum zaten. Demir'i, alo evet, şey mi lan, gardırop Fuat mı? Gardırop Fuat. Git Demir'i şişle lan. Demir'i şişle. Demir'i bana getirene yüz bin dolar vereceğim lan. Demir benim tersaneme geldi. Tersanemde çalışıyor. Demir benim geminin, geminin sibop, sibobunu sökmüş. Benim gemimin sibobunu sökmüş. Yanlışlıkla Antarktika, Antarktika kıyılarına gittim. Lan sibopu kim söktü lan? Demir sibopu söktü. Ondan sonra tamam mı? Sibopu yapın lan dedim. Sibopu yapın lan dedim. Ondan sonra tamam sibop, sibopun yerine torşon, torşon soktum. Şike, her yerlerde şikeler geziyor. Ondan sonra şeyde e, Cenevre, Cenevre Belediyesi'ne gittim. Belediye Bakanlığı alayına gittim. Alay, alaycıyım, alay başı benim lan, alay başı. Ondan sonra bunu e, Demir'le beraber askerlik yaptım. Demir'le beraber askerlik. Tankı, tankın içine girdik. Tankın, tankın kapağını açamadık. Tankın kapağını açamadık. Açın lan şu tankın kapağını. Abuşanası gibi kokuyor lan. Tankın içi bir kokuyor. Abuşanası gibi kokuyor. Tankın içi. Tankın kapağını açın lan. Ondan sonra benim tankımı çalmış benim. Demir benim tankımı çalmış. Benim bir milyon dolara aldığım tankımı çalmış. Lan Demir, ulan böyle Demir benim şeyime gelmiş. Benim işporta, işporta dükkanda çalıştı. Her gün benden şey yiyor. İskender kebap yiyor. Ondan sonra İsrail. İsrail Bakanlığı'yla görüştüm. Netanyahu'yla görüştüm. Netanyahu. Netanyahu savaş. Savaşta yeni başladı lan. Savaşta yeni başladı. Tamam Netanyahu. İstediklerini yaptım tamam. Kassam Tugaylarına obüs verdim. Anla S M G kırk iki silahlar verdim. A K kırk yedi işine girdim. Netanyahu'yla bomba işine girdim. Bomba. Bomba, ondan sonra bomba fabrikası yaptım. Bomba fabrikasında e, bomba fabrikasında bomba yaparken yanlışlıkla pimi çekmişsin lan. Netanyahu pimi çekmişsin lan. At onu, at onu ata şöyle bayıra at anasını, bayır domuzu. Bayır domuzu gibi adam var ya bu Netanyahu. Netanyahu benim şey e, Ben, Netanyahu benim işporta dükkanımda çalıştı. Bunun tazminatını vermedim. Tazminatını vermedim bunun tazminatını. Tazminatla çalışan bir adam. Tazminatını vermedim. Gitmiş beni bakanlığa şikayet etmiş. Kime şikayet edersen et lan. Sen kimsin lan? Ondan sonra, ondan sonra tamam şeyde hmm, Güneydoğu. Güneydoğu'ya Doğu'ya gittim. Güneydoğu'ya D H K P C. D H K P C avına çıktım. on iki tane, on iki tane D H K P C'liyi on iki tane on iki tane D H K P C'liyi şey yaptım. on iki tane D H K P C'liyi gözaltına aldım. Detention. Detention yapın lan bu. Ondan sonra tamam bu Netanyahu Netanyahu'yla beraber boxer, boxer işine girdik, boxer işine. Ondan sonra bu çocuk yanıma gelmiş. Yaramazın tekiydi var ya bu. Ben bunun öğretmeniyim, teacher. Netanyahu'nun öğretmeniydim. Bir gün bir gün Netanyahu böyle altına böyle sıçmış bir gün. Netanyahu altına sıçmış, kokutmuş böyle. Ne lan bu? Bu ne lan? Sıçmışsın altına lan Netanyahu. Ondan sonra tamam mı? İsrail böyle domalık bir ülkenin teki. İsrail'le görüştüm. Kuman, kumandanım. Tamam ben savaşı başlattım tamam. Anafartalar çarşısındayım. Anafartalar çarşısına gittim. Füze geldi. Orada pazar kurdum. Füze geldi. Boxer satıyordum. Boxer. Füze geldi. Nereden geldi lan bu füze? Görmediniz lan. Gidin bir bakın lan. Atom. İsrail'le beraber İsrail'le Netanyahu'yla atom bombası atmaya karar verdim. Danimarka'ya atom bombası atmaya karar verdim. İsrail'le beraber, Netanyahu'yla beraber atom bombası atmaya karar verdim. Atom bombası oldu mu lan bu? Gidin uzayı gözleyin lan. Uzaydan şeyler geliyor lan. Oradan uzaylılar falan. Uzaylılar gelmiş bizim mekanımıza. Geldi Netanyahu'yla oturuyoruz. Pişti, batak oynuyoruz, batak. Ondan sonra adam biri gelmiş, dilenci. Atın lan şu dilenciyi. Atın lan şu dilenciyi. Ondan sonra kadının biri var, pandikçi. Pandikçi kadın, pandikçi kadın Netanyahu'ya parmak atmış böyle bir şoker. Pandikçi kadın, pand, pandikçi kadını aradım, bitti.